Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Delta Force oynuyoruz. Oyunun giriş ekranını çekemedim. Bu nedense bilmiyorum. Oyuna girince oyundan atıyor. Bunu yaşayanlar varsa yorumlara yazabilir. Yani çözümünü bilen varsa öyle diyeyim. Hemen hemen her girdiğimde oyundan atıyor. Bazen mavi ekran veriyor. Bilgisayar elinden başlatıyor. Onu çözemedim. Şöyle soldan gidelim. Şuraya atalım. Burada tekrar doğarız. Giriş ekranında sniper seçmiştim. Buradan taarruza geçelim. Ama şunu seçelim. Hı. Ah, hiç giremedik içeri. Nereden gitsek? Sağdan basmışlar. Biz B1'i zorlama deneyelim ya. Belki B1'i alırız. Vallahi oyunu ben beğendim. Ben bu tarzda daha önce oyun oynamadım. Yani işte Battlefield 2042 çok benzetiliyor. Yani biraz baktım. Hop, onu da aldık. B1 nerede? Şurada ileride. Şuradan gidelim. Vallahi heal da kalmadı. Şurada biraz bekleyelim, can da olsun. Oyun güzel yani. Oyunu beğendim ben. Yani bu tarz oynayanlar illa ki işte şurası iyi burası kötü diyebilir. Ben <laughs> oynamadığım için diyemiyorum. Nasıl ya? Öldü sandım. Bırakmıştım. Bizim eleman kaldırabilir mi acaba? Şöyle yapsam. Aa, bizim eleman bastı gitti. Tam da healer geliyordu. B1 aldık. Bizim elemana gidelim. B2'ye almaya deneyelim. Neyse ben oradan gitmeyeceğim ya. Şuradan gideyim. Ya direkt tek yedik ya. CTRL'e bastığım için direkt kesemiyorum ki. Olabilir. Bizim adam savaştan çıkarsa onunla doğmayı deneyeceğiz. Ama çıkacağı benzemiyor. Direkt tankla doğayım. Bakayım. Aa, ateş edebiliyorum.
Smoke barrage ready.
Ben iniyorum da şimdi patlatacak bu. Ama bura karışık. Burası karışmış. Şuradan şansımı deneyeyim. Bizim adam sandım anlık ya. B1'e düşmansızmış. Bizimkiler B1'e alır herhalde. Ben şöyle hop koşma modunu açtım. Öleceğiz büyük ihtimalle ama yine şansımı deneyeyim. Onu görmedim ya. Şu healer mı ki? Nerede? Aa, yok, bu biz düşmanı. Bir yer nereden gitsek? B1'de doğalım. Böyle açılarak gidelim. En iyisi. Öyle deneyelim. Vallahi bir yerden vurdular bizi. Hop şuradan girdik. Smoke atmasalar da belki denerdim. Buradan B1'e gidiyoruz geri. Neyse gidelim, B1'i alıyor eleman. Sızmışlar bile B1'in içine tamamen. Tabi herkes B2'ye gidince B1'i boş kalmış. Şuradan doğalım, B1'e baskı yapalım. Yanlış tuşa bastım ya. Bak elemanlar ölmüş, iyi. Bizimkileri B1'e alırken ben koşma modunda B2'ye gidiyorum. Hop. Onu da aldık. Ha, öldü. Ölmedi sandım bir anda. Ne oluyor? Hiçbir şey anlayamadım. Kafam karıştı. Şöyle yapayım, belki kaldırır beni eleman. Heh. Kalkar kalkmaz gittik geri ya. Hadi beni de kaldırın. Heh, eyvallah. Video kaydı alınca herhalde FPS biraz düşük oldu. Kasıyor gibi geliyor oyun. Konuşamadım da bir an. Oyuna odaklanacağım diye.
Şu taraftan biri koştu sanki düşmandan. Ah be, kaçamadım. Şurada doğayım da oyunun ayarlarını bir kısmayı deneyeceğim. Lan zıpladık yanlışlıkla. O adam değil mi? Değilmiş herhalde. Öldüğümüze göre. Bir an sniper'ın ışığı parlıyor sandım. Dürbünün tankını orada doğalım. Sen bir git. Nasıl ölmüyor da ben ölüyorum ya. Bayağı da güzel sprey attıydım yani adamı. Gel şurada doğayım.
Roger that. Artillery barrage incoming.
Adam sızmış, arkalamış. Aha, kaldırıyor.
I'm ready for another fight. You'll be fine. Get up.
Umarım basmaz.
Thanks, soldier.
Nereden sıktı lan? Orada değil miydi eleman?
Grenade launched.
Şurada mı lan eleman? Eleman orada ha, silah gözüküyor.
Allied troops launching an assault on Objective Charlie.
Oo, burası bayağı kalabalık. Arkadan mı yedik biz? Aynen. Daha kaldırabilecek biri yok. C'yi alsalar da orada doğsak. Hadi lan biriniz kenara çıkın da yanınızda doğayım ya. Ha, şu C'yi de al. Tamam, C'yi aldık. O ne oğlum, öbür tarafta doğdum resmen.
Remaining enemy forces.
O sniper. Gördüm de göremedim gibi oldu. <laughs> Ha, şimdi yakın doğdum. Arkalayan kesin vardır da. Şöyle sağla gidelim.
Öldük lan daha çıkamadan. Belki yer de yemedi herhalde. Şuradan şöyle yapsam kaldırmaya gelen olur mu? Gelen olmuyor. Şu yanımdan geçen bir eleman var. Hah, geldi. Eyvallah. Bak arkada gördüm. Bunu acaba 7 KS'yi ya. Eleman orada duruyor. Acaba kim kaldırmaya gelen olmaz. Şuradan sniper'a geçip onu avlamayı deneyelim biz de. Neredeydik? Hemen koşalım. Aha. Vurmuşlar onu herhalde ya. Daha şu taraftan ateş eden var herhalde. Kulede falan adam yok. Var. Nasıl lan? Niye yemiyor? Nasıl yemiyor o ya? Ölmesi lazımdı. Nerede lan? Ha. Şaka gibi. Demire falan mı ateş ettik? Ne yaptık ben anlamadım ki. Ölmesi lazımdı elemanın. Şurada da olsam kulede. Oo, orası savaş alanı dışı diyecek ya. Eleman. Allah anlamadım. Öldürdüler mi öldürmediler mi elemanı? Eleman gitmiş. Hele şükür. Nerede lan o?
Derken biz de gittik. Tamam. Yeniden doğacağız. Şeyi alma, kırmamış eleman.
Capture this sector. Don't give them any ground.
Taarruza geçiyorum geriye. Adam sniper'la tıkanacağız. Şuna gidelim. Dursun ha. Şöyle geçelim.
Roger that. Artillery barrage incoming.
Allah Allah. Hadi çık savaştan doğayım ya. Heh. Hemen spamladık. Adamı görmüyorum. Adam bana şarjörü boşalttı resmen ya. Nereden ateş ediyorlar? Bak direkt görüyor beni. Daha nasıl hala görebiliyor ya? Şaka gibi. Uzak mesafeye dönecek.
My troops launching an assault. Smoke screen incoming.
SKS değil de şunu alalım.
Keep them out.
Eleman direkt gördü beni.
Copy.
Nerede öldün lan? SKS alalım. SKS'de fazla oynamadım. Buna gitmez bu mermi. Onun reload'u gıcık ya. Tek tek yapıyor diye oynamıyor. Nereden ateş ediyor bana gene ya? Şaka gibi oğlum, adam nereden nereye görüyorlar da bunlar? Buraya yarmamız lazım. Oo, adam arkalamış. Evet, şöyle yapalım. Sol tarafta doğabilir miyiz ki? Ay ya, silah değiştirecektim. Ya o tarafta doğuruyoruz, adam var orada. Nereye ateş ediyorsun lan? Karaya geçeceğim.
Our strength is halved. Break enemy lines with full force.
Uzağa bakacağım diye önümdeki adamı görmedim ya. Aa, diğer adamda doğsam daha mı iyi de olurdu ki acaba? Buradan gitmeyelim. Şuradan gideceğim. Bundan arkadan sıktılar gibi geldi bir an. Koşu moduna geçeceğim. Bak bak bak. Adamlar oraya almışlar ya. Oradan gidemeyiz. D2 nereydi? Ora mıydı? Şuna geçeceğim. Ah ya, adam bizim adamla doğaydım.
Nereden ateş ediyorsun da geliyor ya. Koşacağız, koşamadık. Ben mi yanlış oynuyorum onu da anlamadım da. Helal la, buraya girmişim bari.
One of our objectives has been attacked.
Sollu gitsem. Gördüm elemanı ya. Yerde yatıyor.
Our forces are moving to attack Delta 2.
Nasıl ölmüyor lan o?
Copy. Vehicle drop to designated location.
Sonic bir bitsin de.
Smoke screen incoming.
Hadi oğlum. Ölmeyeyim. Hadi buradan yardırırsak yardıracağız.
Allied troops launching an assault on objective Delta 2.
Kanka öleceksin mi? Niye ölmüyor o? Adamdan hiç odağını alamadım ya. Belki dedim odağını alırsam baskı artar öbür taraftan dedim. Şunu alalım ya. Orada biraz seri ateş eden bir silah lazım. Ya şu çime yatma olayını hiç sevmiyorum ya. Ve çimli map olunca gözükmüyor. En sevmediğim şey. Çık savaştan geleyim yanına. Haydi. Göndermedi ya. Aha, şuna güzel, buna geldik.
We've sustained heavy losses, but we must push forward.
Ya onun da ölmesi lazım mesela. HS'ye ateş ediyoruz adamın. Şarjör boşalttım resmen HS'ye. Kaldıramaz beni ya. Şu bizim adam ölmezse onun... Ha, şurada şey varmış. Tamam, bu da iyi olur. Arkadaş tam ekiple oynamalık ya. Arkadaşınla gireceksin buna. Sağ solunu alacaklar. Ne biçim yerde doğduk. Burada doğayım tekrar ölmezsek. Şöyle sallayalım. Haydi aldık aldık diye ki. Hah. Öldük. Ne bitmez şok okuymuş ya. Beni kaldırabilirler mi ki acaba? Aha kaldırıyor.
Break through enemy lines or we risk losing. The enemy has taken over objective Delta 2.
Keşke arkamdan girselerdi ya. Bak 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 bak. Daha bu tarafta kalabalık bayağı. D2 almışız onu. Aldık da T nerede doğurdu. Vallahi bu oyunda bence savunma daha güçlü geliyor bana ya. Ölmüş lan o. Kayınca dedim yaşıyor herhalde.
Hadi lan. Aha, kaldırmaya geldi. Hop. Aha geçtik vallahi. O ne be? En son bir kişi vardı, <laughs> 5 kişi oldu. Yok, kaldıracak kimse yok. Şimdi bakalım bir map'e. Şunu doğsak. Ben de oturamıyorum mu buraya? Oturamıyorum. Ay yanlış. Ah, iyi iptal ettim lan. Şu adam değil. Tepemde adam var herhalde. Dedim arkamdan çıktı zaman. Aha geliyor kaldırmaya lan. Hadi burayı yaptık yaptık. Bu da.
Guided missiles launched.
Ben de eleman attım.
Smoke screen incoming. They've got heavy losses. Push harder and capture the sector.
Ya orada niye durursun ki? Git dışarıda çatış. Bir yakına şey koymuşlar herhalde. Spam noktası şey var. Nerede? Kırmışlar onu ya. Şurada doğalım. Ne lan? İn şundan. Kim aldı lan? O kill çaldı herhalde.
Strategic beacon deployed. Roger that. Artillery barrage incoming.
Nereden ateş ediyor ya? Tepeden mi ateş? Tepeden ateş ediyormuş.
We're running out of troops. Fighting full force is the only way to survive.
This is their last line of defense.
Hadi oğlum girin artık ya. Girdim tek başımayım içeride ya. Lan ben de kaldırın lan. Kanka kaldırabilirsin bence. Aynen. Neredeydi adam? Pompalıyla tek yedim ben direkt ya. Bak adam orada. Oha, buraya kaldıramaz herhalde. Şurada spawn noktası var. Orada spawn olayım direkt. Nerede? Nerede ya? Az önce map'te gördüm. Olamıyor muydum ben ona spawn? Araba var mı? Araba yok. Böyle biraz bizimkiler ilerlese şunlarla da olur. Tamam.
Capture the last sector. We're going to win this.
Gene aynı sağdan basak. Koşalım demeye de gelmiyor. Hadi aldık, az kaldı. Süre bitmesin. Süre mi var ne var artık onu da bilmiyorum.
Enemy vehicles have been a threat to our troops.
Ya şansıma gerçekten yani. Kaybettik herhalde ya oyunu. Aynen. İyi de basmıştık ha. Anla ki hem güzeldi hem de biz oynayamadık. Günün ilk oyunu hesabı. Kaç vurduk? En iyi ekip. Bizim ekibe bakalım. Gene iyi ya. Bizim şu eleman uçurmuş. Kaç kill almışım? 29. İyi. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da yazın, eleştirin. Artık ne söylemek istiyorsanız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.